Evet arkadaşlar, bugün Haktan'a makyaj malzemeleri soracağım ve bilmeye çalışacak. Aa İray, tam seninkilerden de alacağım bir tane birkaç bir şey, tamam mı? Sormak için. Tamam, kolaydan başlayalım ilk önce. Bu ne? Ama üstünü okumadım.
Biraz inceleyeyim bekle.
Oradan değil, diğer tarafından açılıyor.
Bu ne o?
Bilemiyor ki.
Pudra.
Pudra. Doğru bildin.
Aa.
Nereden bildin ama? Nereden bildin pudra olduğunu?
Pudra çünkü.
Arkadaşlar pudra.
Ne yazıyor arkasında?
İngilizce yazıyor.
Neyse anlayamadım. Devam edelim.
Tamam. Doğrusunu söylüyorum. Allıktı bu.
Pudra.
Tamam, pudra. Devam ediyorum.
Saçımı değiştirdim arkadaşlar.
<laughs> Bak ben böyle çok kolay bir şey soracağım. Bu ne?
Pudra. Fırça. Bunu vuruyor böyle yüzüne.
Ne fırçası sende? Evet. Vuruyor yani.
Sürüyor.
Vuruyor.
Fırçalıyor. Evet devam edelim.
Devam et. Bakma ama. Bekle. Tamam. Buldum. Ama bunun üstünü okumaman lazım. Böyle tutacağım. Döndürme. Kapağını sadece döndürebilirsin. Önünde yazıyor şimdi.
O kız gibi. Var ya bir tane. Ay çok kötü kokuyor.
Nasıl kötü kokuyor? Bunun kokusu mu varmış?
Kur'an çarpsın çok kötü kokuyor.
Hiç koklamadım ben bunu. Ben bunu bir daha sürmeyeceğim yüzüme.
O zaman bana verir misin?
Şey soruyor bana. Bunları soruyor.
Makyaj yapıyor Haktan. <laughs>
Bunu bilmiyorum.
İray videomuzu sabote etme.
Bu
Tamam.
ruj mu bu?
Haktan. Tamam, doğru.
Kapatıcı bu, kapatıcı.
Kapatıcı.
Ruj.
Tamam, highlighter bu. Parlaklık veriyor buralarımıza. Veya buralarımıza da.
Tamam kapatıcı işte.
Parlaklıkla kapatıcılığın ne alakası var?
Ben nereden bileyim?
Tamam, sana sadece bir tane bir şey söyleyeceğim. Benim kapatıcım, fondötenim falan yok. Tamam mı? Kapatıcı ve fondöten şeyi engelliyorsun.
Fondötenin ne olduğunu bilmiyorum. Neyse evet devam edelim.
Tamam, yani isim olarak diye soruyorum.
Tamam.
Tamam. Bu.
Flormar.
Çevirmen lazım.
Ha. <laughs> Kurumuş bu.
Hayır Haktan, çek.
Ha.
Ruj bu. Yok değil, bekle. Fırçasından tahmin edeceğim. Bunu ruj bu.
Ruj, doğru bildin.
Yemin et.
İlk doğru bildiği şey. Tebrik ediyorum. Ha bir de fırçayı doğru bilmiştin.
Evet, fırçayı da bildim. Bunu da bilmedim mi? Bu pudra.
Pudra dedin ona.
Neyse tamam, devam edelim.
Yalnız o kadar sert olmasan kırılırdı o.
Arabanın kapısını sert kapatıyorsun sen.
Ama gerçekten elimden kaymıştı. Değil.
Şüpheli.
Tamam. Bunu çok az kullandım.
Bunun ne olduğunu...
Bunu biliyorsun.
Tam bunu gözüne sürmüyoruz. Şuralara veya buraya sürüyoruz.
Evet. Tamam ama ismini söylemen lazım.
Tamam bildim. Geç.
Peki buranın ismi ne Haktan?
Göz. Gözün kenarı.
Kenarına mı sürüyorsun? Aç bir istersen bir bak.
Göze, hayır göze kirpiğe sürüyorsunuz arkadaşlar bunun benim bildiğim, anladığım, tahmin yürüttüğüm kadarıyla.
Arkadaşlar şu şey diyor, eyeliner'ı diyor.
Ha, eyeliner ismi de.
Bir
Tamam bildim bence.
tam kirpiğe sürüldüğünü bildi evet ama ne olduğunu bilemedi sonuçta.
Tamam, doğru mu değil mi yorumlara yazsınlar.
Tamam, gerçek ismini söylüyorum, maskara bu.
Massaka mı?
Maskara.
Tamam.
Devam ediyoruz.
Kırpma bu arada. Doğallığıyla kalsın.
Kırpmayacağım. Zaten.
Kalem bu.
Kalem olduğunu bildim.
Ben bildim. Devamını araştırmaya gerek yok.
Ama ne kalemi? Ne kalemi?
Ha.
Ne kalemi?
Tamam, kalem iş.
Ne kalemi?
Ne işe yarayabilir ki bu?
Okuma yalnız. Haksızlık yapıyorsun.
Yazmıyor ki. İçindekiler yazıyor. Ne oğlum ya? Pastel boya.
Buradan döndürmen lazım arkadaşlar.
Ha, bu nasıl?
Söylüyorum onu da anlamıyor.
Tamam. Kalem.
Ne kalemi?
Ya kalem işte ama kapanmıyor ki böyle.
Tam bir şey olmaz. Tamam bitirince kapanıyor.
Bir tane bana bak.
Tamam, dudak kalemi.
Bak o.
Dudak kalemi. Aa! Tamam neyse tamam.
Ruj.
Doğru bildim. Yani lipstick aslında ruj diyorum. Çünkü lipstick falan karıştırmıyorum şimdi.
Doğru.
Ne?
Lipstick.
Tamam, ruj.
Ruj diyelim arkadaşlar.
Evet, kalem.
Doğru. Tamam. Dudak kalemi. Ama dudak kalemi der misin şuna?
Dudak kalemi.
Kalem diyor ya. Tamam bu bir tık zor olabilir onun için.
Kalem. Dur bekle bakayım. Ha böyle. Tamam. Tamam, bu da kalem. Aynısı Kur'an çarpsın, aynı açılma stili.
No.
Bu aldık. Şuraya sürülüyor.
Aldık.
Allık değil.
Bu aldık.
Buralara sürülüyor böyle.
Tamam.
Parlatıyor. Sim galiba.
Doğru. Highlighter.
Ha, highlighter.
Tamam. Başka ne var? Bu.
Pastel. Ha, ruj.
Markanın ismini söylüyor.
Ruj.
Doğru bildim.
Hayır, ben pastel, gerçekten pastel zannettim bunu.
Nasıl?
Anlayabiliyorum.
Kazandım.
Daha bitmedi, dur. Miray'ınkileri de söyle.
Bitti.
Şimdi bunun hiç üstüne okumaman gerekiyor.
Pudra.
Tamam mı?
Tamam, ver ters aç. Ama ters açabileceğim bir şey mi?
Hayır. Tamam. Açarsın. Tamam. Bunu koyacağız da bir de başka da TikTok çekeriz.
Vazelin mi bu?
Okudun mu?
Hayır.
Hayatta bilemezdin. Vazelin.
Okumadım. Bak vazelin.
Arkadaşlar okumuş.
Hayır, okumadım.
Sinirlendim. Bunu da bil artık.
Şampuan.
Haktan. Dalga mı çevirmek.
Allah.
<laughs> Aldım elimi.
At içine.
Güneş kremi mi? Lütfen. Neyse yüzünü süreyim ben.
Bu nasıl güreş kremi ya?
Evet, yüz için.
Oğlum bu kapanmıyor ki, aldım ya. Üstümüze başımıza gelmedi inşallah.
Ben elimle kurtardım Haktan'ı.
Tamam, yeterli.
Tamam. Evet arkadaşlar bu kadardı.
Bildim.
Bakayım Miray'da farklı bir şey varsa.
Bildim.
Aa tamam dur bekle, şunu söyleyeyim.
Son.
Tamam. Bakayım iki tane.
Son. Seç bir tanesi.
İki tane, iki tane, iki tane, iki tane, iki tane, iki tane.
Son, seç bir tanesini. Seç bir tanesini. Birini seç.
Haktan iki tane.
Son, seç bir tanesini.
Son iki.
Bak video çok uzun oldu.
Tamam hızlandırırız, bir şey yaparız artık. Hadi son iki.
Bu ne ya? Bunu gözüne mi sürüyorsun?
Yo.
Oğlum ben onu söyledim ya şimdi zaten.
Değil mi?
Ne bu?
Ne?
Bilmiyorum. Pas.
Tamam.
Ne bu?
Kaş jeli.
Kaş jeli. Kaşını sabitlemek için.
Kaşı sabitliyorsun.
Tamam. Son olarak da bu.
Bu kadar. Bu mu?
Evet.
Pastel.
Açayım mı sana?
Ben açacağım.
Aynen orasını. Tebrik ediyorum.
Pudra.
Hayır.
Pudra beyaz olur.
Neydi ya bu? Şunun aynısı. Bunun aynısı.
Ya ismi neydi bunun? Doğru bildi bu arada. Bunun aynısı dedi.
Ver üstüne okuyayım.
Yazmıyor.
Bu, vallahi unuttum.
Tamam.
Allık. Tamam.
Hatta bir alkış. <laughs> Evet arkadaşlar toplamda 2 kaç tane bildi? Dur bakayım. Nerede? Bunu bildi.
Ha, bunu bildim. Fırça.
Rujların hepsini bildi zaten. Tebrik ederim. Onu bir tek ruj biliyormuş zaten. Tamam.
Nerede hepsini bildim ya.
Bir tane allık bildi.
Bunu bildim. Bunu bildim.
Onu bilmedin. Onu sadece kirpiğe sürülüyor dedin.
Kirpik şey. Ya yok, ben onu bildim. Bunu bildim.
Hayır ismi Vazelin kopya çekerek bildi. Bunu da bunu bildi gibi gibi gibi.
Kirpiği bildim. Bildim. Bunu bildim.
Bunu kalem dedi. Bunu da bunu bildi.
Bildim.
Bu kadar şey bilmedin ki sen.
Bunu bildim. Bunu bilemedim.
Tamam hadi
Bunu bilemedim.
buna parlaklık dedin işte.
Onu bilemedim. Evet, bunu bildim. O zaman ha, tamam.
Bunu bilemedim.
1, 2, 3, 4, 5, dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane bilmişim. 1, 2, 3, 4. 4. Bir tane de şey vardı, şeffaf şey vardı.
5 tane bilememiş.
5 tane bilememişim.
Bu ne?
Performansım bence güzel.
Neden? Nasıl öğrendin bu kadar şeyin peki ismini?
Vallahi hepsinin üstünde yazıyor. Bir kere zaten bunun üstüne vazelin yazıyor. Bunların da ruj olduğunu anlamayan kalksın gitsin yani.
Tamam.
3 tane. Bunlar da kalem. Bunu da bilemiyorsan bu kadar.
Tamam.
Ben bir şey demiyorum.
Bu kadardı.
Arkadaşlar görüşürüz. Part 2'yi istemeyin.